En yakışıklı sıralamasını biz bu masada yeniden değerlendirsek. Önce sen mi başlamak istersin yoksa Mehtap'la ben mi karar vereyim bu konuya?
Mehtap'la ikiniz karar verin çünkü Mehtap'ın yüreği hopluyordu bunları gördükçe.
<laughs> Bak Ali abi, bu saydığın arkadaşların içerisinde hiçbirisi benim tipim değil.
Ha, öyle mi?
Yani ben çok yakışıklı falan diyemem bunların hiçbirine.
Çok yakışıklı diyemezsin.
Bir de ben böyle kas yapmış falan, vücudunu şişirmiş falan erkekleri hiç sevmem.
Ya sevgili Yaşar, o listede Güney Koreli, Çinli sıralamaya girenler var.
Böyle. Ha bak, Güney Koreli falan olabilir. Koreli erkekler bana çok yakışıklı geliyor.
Ha.
Sıfır tüy, hiç yüzlerinde tüy yok.
Ama bak daha yakışıklı.
Ben Koreli erkekleri çok beğeniyorum abi. Gerçekten Güney Koreli.
O Koreli'yi bulun.
Ha.
Koreli müzik grupları falan var. O çocuklar çok yakışıklı mesela şimdi.
Nasıl ayırıyorsun onlar birbirinden? 5 tane erkek yan yana, hepsi aynı.
Yok, ben de ayırıyorum. Kore, özellikle işte Kore şeylerine, dizilerine hastasıyım. Takip ediyorum şeyden, dijital bir hep bir tek sorunum şu, dillerini de çok beğeniyorum.
Aynen, aynen Müge, ben de onların hastasıyım.
Çok güzel bir dil.
<laughs> Kore diyor.
Keşke yeteneğim olsa. Hatta bazı kelimeleri öğrenmiştim ama unutuyorum. Tek sorun ne biliyor musun? Hani isimlerini ezberleyemiyorum oyuncuların.
Evet, aynen.
Şimdi beğendiğim oyuncular var, sor söyleyemiyorum.
Evet.
Yani ama ayırt ediliyor.
Yani çok yakışıklılar.
Peki bu listede?
Harikalar. Şimdi bunlardan bir tanesini seçsek, yani en yakışıklısı desem.
Evet. Seç.
İkinci arkadaş biraz karizmatik, daha böyle bir Avrupa'yı bir görüntüsü var diğerlerine göre.
Onur Tuna.
Daha bir farklı.
Onur Tuna.
Aurası farklı.
Evet.
Lan simsiyah biri nasıl Avrupa'ya bir
Onu beğendim, evet.
Pardon, ne simsiyah?
görüntüsü var?
Bir dön de bak.
Onur Tuna ikinci değil mi?
Onur Tuna. Ne, bak dön de arkana baksana, neresi kumral, mavi gözlü,
Kaçıncı?
İşte o aurası çok farklı,
Hayır, bir
açık tenli kız.
aynen.
gözleri renkli.
Yani
Ay çocuk.
Ama
Amerikalı yabancı aktörler gibi aynı.
Evet, yabancı aktörlere benziyor.
yakışıklı şimdi.
Diğerlerinden İspanyol, İtalyan aktörlere, oyunculara çok benziyorlar zaten, onlardan çok var.
Ha.
Ama çok farklı aurası olan o beyefendi.
Şimdi bu sıralamada uluslararası bir şeyde yapılan, işte internet üstünden yapılan bu yarışmada sıralamada bizim Can Yaman, bizim diyorum çünkü yurt dışında oyuncu olarak yakışıklı havasıyla en çok o adından söz ettiriyor. En yüksek oyu alan 37 ile Can Yaman.
37. sırada.
37. sırada. Senin beğendiğin Onur Tuna 80. sırada. Barış Murat Yağcı da nereden geldi? 29. oldu, pardon, en yüksek o almış. Ali'nin dediği gibi Barış özellikle Survivor'a da katıldıktan sonra onun sosyal medyadaki hayranları inanılmaz.
Evet.
Bir yerde bir yarışma yapılsın Afrika'nın bir böyle ucra köşesinde, Barış Murat Yağcı gene oradan dereceyle çıkıyor. Böyle bir fan grubu var.
Eleştirmeye kalkarsan da.
Ama tabii bir Koreli erkekler kadar yakışıklı değiller yani.
Kimi beğeniyorsun Kore'den?
İşte ismi söylemiyorum dedim sana, bir müzik grubu vardı. Bayılıyorum onlara. Koreli bir müzik grubu vardı erkek.
Ha, dünyaca ünlü müzik grubu.
Dağıldı.
<laughs>
Bir beğendin dağılmış.
Askere mi gidiyorlar, öyle bir şey dağıldılar.
Bu arada bu listenin birinci sırasında da Henry Cavill diye bir şey var, bir isim var. İstiyorsanız belki Mehtap onu beğenir.
Bir de onu görelim.
Peki senin beğendiğin erkek tipi nasıl?
Belki.
Kaslı olmasın diyorsun. Böyle bebek yüzlü olmasın. İşte bak birinci olan.
Ya gerçekten bu mu birinci? Yazıklar olsun. Hiç birinci gibi değil. Yani yakışıklı mı abi sen Allah aşkına bir şuna bir bak ne olursun.
Ya ben Güney Koreli ve şeyleri söyledim, Çinlileri. Belli ki kızın zevki uzak doğuya gidiyor.
Evet.
Yeşillikten yana.
Evet.
Otlardan, böceklerden.
Aynen.
Ama Mehtap'ın tam profilini anlayamadım. Hani desen ki kaşı öyle olsun, gözü böyle olsun.
Çok kıllı erkek sevmem mesela.
Hı.
Yani
Ya tipindir, ada yaptırırsın.
biraz daha şey nasıl söyleyeyim size? Metroseksüel erkek severim. Daha bakımlı, daha hoş.
Evet.
Tamam işte az önce 6-7 tane vardı metroseksüelle.
Yani manikürlü pedikürlü falan olacak.
Onlardan bir tanesi.
Böyle şişirtme kaslar falan olmayacak.
Evet.
Daha doğal öyle.
Peki Koreliler favorisiymiş Kore dizilerinden dolayı.
Aynen.
Biz ondan ismi bulup da alana kadar 3 program daha çekeceğiz.
<laughs> Çekik gözler.
En iyisi ne yapalım? Sıradaki haberimizle devam edelim.
Sıradaki habere geçmeden şu Mustafa Sandal'la ilgili yani dayanılmaz acılar çektiği bir estetik ameliyat olmuştu 20 sene önce.
Evet.
Çok sivilce çıkıyordu yüzünde, böyle şeyler vardı.
Aa. Aa.
Deriyi komple tıraş ettirmişti.
Aa. Bak bilmiyordum.
Bak hiç bilmiyorum abi.
Evet.
Yani Türkiye'de bence
Ali asitle siliyorlar galiba, öyle bir şey mi?
yok yok.
Ha.
Böyle bildiğin bu deriyi attılar.
Tıraşladılar mı?
Alttaki deriyi kullandılar. Ünlü bir estetik cerrah yapmıştı.
Oo.
Anlatmıştı. O anlatırken benim içim titremişti. Nasıl dayandın? Çünkü öyle şey yapmıyorlar. Anestezi falan.
Korkunç. Şimdi ilerlemiştir o iş. Yalnız haklısın çünkü Mustafa Sandal'ın biz onu tanıdığımızda onun arabası var güzel, o şarkılarla patladığında yüzünde cildinde sıkıntılar vardı.
Hı.
Evet, sonra o sıkıntıları atlattı. Şimdi de tabii dolgu
Ya ben bunu bir iddia olarak söylemiyorum. Kendi anlattığı dinledim.
yok, biliyorum. Şeyi hatırladım.
Yani çünkü
Onun cildinin sorunlu dönemini hatırladım.
ben bu cilt konusunda bir örnek vereyim.
Hı.
Ben 89 yılında babam vefat ettikten bir hafta sonra bende vitiligo çıktı.
Hı.
Bu deriye renk veren kahverengi pigment hücreleri ölüyor.
Anladım.
Deri beyazlaşıyor.
Beyazlama başladı.
Allah rahmet eylesin. Türkiye'de o zaman bu işlere bakan bir kolsuz Akop vardı. Ona gittim. Bunun çaresi yok dedi.
Çok meşhur.
Aradan yıllar geçti. Ben bu işe kafayı taktım. Sonra öğrendim ki literatüre giren bir şey var. O literatüre giren şey de şu. Bu konuda Michael Jackson tedavi edilemez bir şekilde vitiligo başlayınca doktorlar ona tercih sunmuşlar. Demişler ki o zaman biz bunları iyileştiremiyoruz. Pigmentleri geri kazanamıyoruz. Vücut tepki vermiyor tedaviye. O zaman biz sağlam pigmentleri de öldürelim. Vücut normal vitiligolu gibi beyazlaşıyor.
Evet.
İyice beyazlar.
Evet. Ondan sonra ne çıkmıştı dünya medyasında?
Ha, beyazlat.
Ten renginden utandığı için, siyahi olmaktan utandığı için derisinin rengini değiştirdi. Halbuki cildiyede o doktorların şeysinde var.
Önerisine uydu.
Şeyde var yani literatürde var.
Literatürde var. İlginç.
İsterseniz size Michael Jackson metodu uygulayabiliriz diyorlar. Yani
Ha, şu an gittiğinde diyelim ki bu rahatsızlıktan dolayı bir doktora başvurduğunda bunu söylüyor mu Michael Jackson diye?
yüzünde çok ciddi bir şey. Evet, adı Michael Jackson.
Ha,
Vay.
Bilenler biliyor.
ilginçmiş. İlginçmiş. Peki şimdi buradan hazır estetikten bahs açılmışken estetiğin sonu yok ve ipin ucu kaçınca insanlar kendilerini, çok özür dileyerek bunu sizlerle paylaşıyoruz, hilkat garibesi noktasına kadar sürüklüyor. Allah'ın verdiği o güzel ağzı, burnu, gözü, saçı, teni öyle bir oynuyorlar ki aman Allah'ım diyorsunuz. Ve kim? Şimdi Rus model Anastasia'yı konuşuyor sosyal medya.
Delirmişler onlar ya.
Yüzüne yaptırdığı dolgularla efendim istemiş ki dünyanın en büyük elmacık kemiklerine sahip olan kadın olayım istemiş. Bir kadın da, o da Bağdatlı Dalya, o da tutturmuş demiş ki Mehtap ben Barbie olmak istiyorum ama sonuç kaçarsınız.
Evet hepsini. Ya bu çok kötü bir şey.
Diğeri de İranlı Sahar'da Angelina Jolie olmak uğruna ameliyattan ameliyata sürüklüyor ve hepsinin yaptırdığı estetik operasyon sayısı 25 ile 45 arasında değişiyor. İzleyelim.